İmparator ailesinden Komatsu Nomiya e, İstanbul'a e, geliyor ve o sırada Abdülhamit'le e, bayağı sıkı e, imparator arasında sıkı ilişkiler başlıyor. Hala bugün dahi imparator e, ailesiyle Türkiye ilişkiler bayağı devam ediyor.
Bu tarihte Asya'nın iki uç ülkesi arasında resmi bir ilişki olmasa da çok sıcak ve dostane bir iletişim kurulur. Bu dostane ziyarete karşılık iyi niyet ziyareti gerçekleştirmek ve hediyeler takdim etmek isteyen Sultan ikinci. Abdülhamit, Asya'nın yükselen yıldızı Japonya'ya özel bir ilgi de duymaktadır. Ve o dönem Osmanlı donanmasının en iyi fırkateynlerinden olan Ertuğrul'u Japonya'ya göndermek üzere on dört Temmuz bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde yola çıkartır. bin sekiz yüz altmış üç yılında ilk kez Dolmabahçe'de denize indirilen altı yüz beygir gücünde, on beş buçuk metre genişliğinde ve yetmiş dokuz metre uzunluğundaki Ertuğrul o dönem yaklaşık yirmi altı yaşındadır. Ertuğrul, Osman Paşa kumandasında askerler, aşçılar, sağlıkçılar, teknisyenler ve imamlar gibi farklı meslek gruplarından oluşan altı yüz dokuz kişilik mürettebatıyla Asya'nın en batısından en doğusuna doğru uzun ve zor bir yola çıkar. Ertuğrul Fırkateyni, Sultan ikinci. Abdülhamit'in talimatıyla Süveyş Kanalı ve Aden Körfezi'nden geçerek Hindistan, Singapur ve Hong Kong gibi birçok ülkeye de uğrar. Hilafetin de temsilcisi olan Sultan ikinci. Abdülhamit'in mesajları iletilir ve cuma namazlarında halife adına cuma hutbeleri okutulur.
iki yüz altmış üç derece hız beş deniz mili.
Yol boyunca birçok teknik arıza, fırtınalar, Kızıldeniz'de kuma oturma, Hint limanında fare istilası gibi birçok sorunla karşılaşır. Ancak tüm bu zorluklara rağmen Ertuğrul Fırkateyni on bir ay süren yolculuğun ardından altı Haziran bin sekiz yüz doksan tarihinde Japonya'nın Yokohama limanına görkemli bir karşılamayla giriş yapar. Ertuğrul bu zor görevi tamamlamıştır.
Sultan ikinci. Abdülhamit bin sekiz yüz doksan senesinde Ertuğrul Savaş gemisi ile e, Osman Paşa Japonya'ya elçi olarak göndermiştir. Ve Meiji İmparatoru ile e, görüştü, dönüşte e, Kushimoto'da e, fırtına dolayısıyla gemi battı.
Ertuğrul görevini tamamlamıştır. Ertuğrul'un Yokohama'ya girişi altı Haziran e, tarihi aslına bakarsanız bizim tarihlerimizde iki ülke ilişkileri tarihinde çok daha önemli bir yere oturmalıdır. Türk-Japon ilişkilerinin başlangıcını eğer havai fişeklerle kutlayacak isek bu, bu trajik olay, olay üzerine inşa edilmemeli. Edilmesi gereken Ertuğrul Fırkateyni'nin büyük bir ihtişam ve şaşaayla ve büyük sevgi gösterileri içerisinde Yokohama Limanı'na girişi tarihidir.
Osman Paşa kumandasındaki Osmanlı ordusu Sultan ikinci. Abdülhamit'in Japon İmparatoru Meiji'ye gönderdiği sarayın mücevherat dairesinde özel olarak hazırlanan imtiyaz nişanını, hediyeleri ve dostluk mesajını ilettikten sonra yaklaşık üç ay Japonya'da kalır ve kürek yarışmaları gibi çeşitli etkinliklere katılır.
Japonya'da çok başarılı bir gezi yapılıyor. Elbette ki Meiji İmparatoru ve o zamanın Japonya'nın ileri gelenleriyle yakın görüşmeler yapılıyor. Osmanlı gemisi çok ilgi topluyor. Yokohama limanında bir kürek mesela işte yarışı yapılıyor ve Osmanlı işte denizcileri kazanıyorlar. <laughs> Bu da tabii güzel bir işte basında da haber oluyor. E, fakat değişik sebeplerden dolayı bir tanesi e, kolera yaygın o zaman bütün limanlarda ve maalesef e, Ertuğrul Fırkateyni'nin de bazı mürettebatının üyeleri e, koleraya e, işte e, tutuluyorlar. Bunu gören Osman Paşa bir an evvel bu limanlardan çıkıp artık geri dönüş yolculuğunu yapmamız gerekir diye karar veriyor.
on beş Eylül bin sekiz yüz doksan tarihinde Yokohama Limanı'ndan uğurlanan Ertuğrul Fırkateyni bir gün sonra Wakayama bölgesi Oshima Adası açıklarına geldiğinde Pasifik Okyanusu'nda büyük bir tayfuna tutulur.
Yakınlarda sığınacak bir liman var mı? Hayır efendim, Kobe'ye kadar yok. Mürettebat acil durum yerlerine. Kaporta kırıldı. Bayanda.
Osmanlı denizcileri Pasifik Okyanusu'nun bu hırçın ve dev dalgalarıyla uzun süre mücadele ederler. Ancak Kushimoto kenti açıklarına geldiklerinde Kashinozaki burnundaki kayalıklara çarparlar.
Kayalıklara çarptık. Kayalıklara çarptık.
O karanlık gecede Kushimoto halkı büyük bir gayretle Türk denizcileri kurtarmak için var güçleriyle mücadele ederler ve altmış dokuz Türk denizcinin hayata tutunması sağlanır.
Bunlar, bunlar Japon değil. Nereli oldukları ne fark eder? Onları kurtarmamız lazım.
Japon İmparatoru Meiji kazayla yakından ilgilenir. Yaralılar Kobe kentine götürülerek tedavi edilir. Ardından altmış dokuz Türk denizci Japon İmparatoru Meiji'nin talimatıyla Japon donanmasına ait Hiei ve Kongo isimli iki gemiyle İstanbul'a getirilirler. Ertuğrul Fırkateyni görevini tamamlama başarısı, Japonya'da geçirdiği üç ay süresinde yer aldığı etkinliklerde bıraktığı etki ve geri dönüş hikayesiyle Japonya'da Türklere ait büyük bir iz bırakır. Japonya ve Türkiye arasında tarih boyunca yok olmayacak bir dostluk ilişkisinin de temellerini atar. Ertuğrul'un alabora olduğu Kushimoto kenti bugün bir Türk müzesine ev sahipliği yapıyor. Kazadan hemen bir yıl sonra anıt dikilen noktada bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Ertuğrul'un hatırasını yaşatmak için Türk Müzesi açıldı. üç Haziran bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde ise müzeyi Japonya İmparatoru Hirohito bizzat ziyaret etti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında restore edilen Türk Müzesi bugün Ertuğrul'un, gazilerimizin ve aziz şehitlerimizin hatırasını yaşatmaya devam ediyor.
まさに先ほどあのそこの、あの映画の題字もの時にもご 説明しましたけれども、このせんはっぴゃくきゅうじゅうねんくがつ のエ ルトゥール号 の遭難事件と いうのは大変悲劇 的な出 来事だったと思いますけれども、その後行われた、えー、その串 本串本の人た ちの命を懸けての救出活動ですとか。
Ertuğrul Fırkateyni, ikili ilişkiler arasında önemli bir dönüm noktası. Büyükelçilik konutumuzun girişinde Ertuğrul kaligrafisi yer alıyor. Bunu da az önce sizinle beraber inceledik. Ben hem büyükelçi olduğumu öğrendiğimde hem de birinci yılını doldurduğumda Kushimoto'ya giderek ziyaret ettim. O bölgenin çocukları bile oraya özen göstermektedir. O müze başlı başına dostluğumuzun bir simgesidir.